Başkan birazdan gelecek. Köydeki herkesi toplamalıyız. Cabbar ne yapıyorsun lan? Nereye götürüyorsun? Oraya değil buraya götüreceksin. La keriz oraya değil şuraya götüreceksin. La çekiştirmesene, şurada duracak dedim sana. Onu nereden çıkarttın Cabbar? Şuraya götüreceğiz dedim, dursana. Ana sen mi bileceğim ben mi bileceğim la, şurayı dedim sana. Cabbar sen bana nasıl karşı gelirsin? Senin yüzünden bir koyamadık la şunu. Benim dediğim olacak, ben bu çeteye senden daha önce girdim. La çekiştirip çekiştirip durmasana Cabbar. Olmaz, hayatta izin vermem Cabbar, ben kararlarımın arkasındayım. Gel seninle ortada buluşalım, en iyisi ortaya bırakak. Olur. Başkan köydeki herkesi neden toplatıyor ben onu anlamadım. He? Başkan köydeki herkesi mi topluyormuş? Onlara tehlikeli bir oyun oynatacakmış. Oyun mu? Bu patron da adam olacak da biz de göreceğiz. Doğru söylüyorsun. Bundan adam olmaz, madam olur. Patron geliyor. Cabbar. Patron geliyormuş, adam gibi adam. Demek köydeki herkesi yakaladınız. Hı? Bunları iyice bayılttınız mı? Bayılttık başkanım, görmüyor musunuz? Uyuyor. Bu zombiler çok tehlikeli, belalılar bunlar. Abartmayın patron, bu adamlar ne yapabilir ki? Bunların işini bugün kolayca bitirmeyeceğim. Eğleneceğim bunlarla. İzin verin hemen işini bitirelim. Olmaz, bunlar yüzünden başıma ne geldi bir bilsen. Ben işimi sağlam alayım, iyice bayıltayım şunları. Sen de bayıl. Şimdi herkesi oyun alanının içine girdireceksiniz. Ve tehlikeli kelime oyunu başlayacak. Kelime oyunu mu? Bu oyunun sonunda sadece bir kişi hayatta kalacak. Kelime oyunu diyor. Patron hiç gerek yok böyle şeylere. Sıkalım kafalarına bitsin. Ne zamandan beri kararlarım sorgulanır oldu Cabbar. Durun, bir yarışmacı daha var. Biraz direndi ama yakaladım sonunda. Cabbar, bu köylüye ne oldu? Ne olmuş ki işte, getirdim patron. Köylünün işini bitirmişsin. Bir türlü yakalayamadım, ben de iki tane patlattım. Herkesi oyun alanının içine götürün. Günaydın. Hı? Cehennem Zeba. Ben Cabbar. Cabbar mı? Senin ne işin var burada? Beni de kaçırmışlar. Seni de mi? Ana bizi de mi kaçırdılar la? Olabilir. Ana neredeyiz de biz şimdi? Evet, buraya hapsettiler. Bu ne la? Kim getirdi bizi? Ben getirdim. Nerede o? Hı?
Sen mi? Sizinle bir oyun oynayacağız. Oyun mu? Senin işini bitireceğim, bekle.
Ne oluyor burada ya?
Bizi kaçırmış, görüyor musun? Seni de mi kaçırdı? Ana bu yedi yeten de kim la?
Ne olur birisi beni kurtarsın buradan ya.
Merak etme, biz seni kurtarırız.
Ay senden yardım mı istedim be?
İstemezsen isteme. Bu mu sana yardım edecek? Bence bundan bir şey bekleme, baksana şuna. Ana yaşlanmış bu.
He!
Çabuk bizi buradan çıkart. Bugün buradan tek kurtuluş şansınız kulenin en tepesine çıkmanız. Sorulan sorulara en uzun cevabı veren en yukarıya çıkar. Sorulan sorulara cevap vererek bu kulenin en yukarısına ulaşmanız gerekiyor. Aynı zamanda bu çukurun içerisi lavla dolmaya başlayacak. Böylece kısa cevap veren yanar. Hile yapanlar ve kaçmaya çalışanlar olursa korumalar onların işini bitirecek. Başlangıçta bir adet blok bizim hediyemiz. Oyun başlasın. Erkek sen gel buraya, kaçma. Kaçıyorum, işim gücüm var. Ana gitti la. Seni bulacağız oğlum. Hı? Biz bize kaldık. Görüyor musunuz, gitti. Adam gibi başkan sıkılmayak diye bize oyun hazırlamış. Şunu da uyandırın. Geldik.
Ha, ne oluyor? Neredeyim ben?
Bizi buraya hapsettiler ya.
Hapis mi? Ha, beni çabuk çıkarın, ben Başkan Cabbar'ın arkadaşının oğluyum.
Arkadaşın ne oğluymuş, duydunuz mu? Dede bugüne kadar ne işine yaradı la?
Beni bu köylülerle bırakmayın.
Birazdan lav gelmeye başlayacak. Herkes elindeki bloğun üstüne çıksın. Evet. Ben çıktım.
Şey kızım, senin bloğunu bana versene.
O zaman ben ne yapacağım ya?
Sen boş ver, ben seni kurtarırım. İki bloğum olsun benim.
He? Sakın verme.
Sana ne ya?
Ne halin varsa gör. Baba karakter sizi görüyor mu? Kızın taşını aldı. Hı? Ana bu kız lavın içinde kalacak la.
O benim iyiliğimi düşünüyor, anladın mı?
Kızım ben ne yapıyorsam senin iyiliğin için yapıyorum.
Ana lavlar gelmeye başlıyor. Şimdi bittik işte, herkes bloğun üstüne çıksın. Ana ne bakıyorsunuz, aman aman çıksanıza. Senin yakışıklılığına bakıyordum la. Yakışıklılık mı? Ana sağ ol. Ama birazdan yanan sen olacaksın.
Ben ne yapacağım ya?
Durmayın, herkes bir bloğunun üstüne çıksın.
Ana sağ ol kızım. Vallahi çıktım la sayende.
Hı!
Cabbar benim bloğum kayboldu Cabbar. Öküz müsün Cabbar, nasıl bloğunu kaybettin de beleş blok kayıp mı olurmuş? <laughs> Çıktım ben. Ana ben de buradayım. Ana keriz bloksuz kaldı, hem de beleş bloğunu kaybetmiş. Cevapları size verilen kağıtlara yazacaksınız. Herkes çıktı mı? Şu karaktersizi görüyor musunuz?
Ah sonunda kurtuldum la.
Ben burada kaldım ya.
Bunu hepiniz için söylüyorum. Ne yapayım? Ha? Ne yanıyorlar la?
Ben burada kaldım ya.
Sana dedik o kadar bu karaktersize güvenme diye.
Kurtuldum vallahi, on numara güzel oldu la.
Ana kız öldü la. Bunu nasıl yaparsınız? Ha? Şimdi herkes elindeki kağıda bir şehir ismi yazacak. Hemen yazıyorum. Biz de yazalım.
Ben öyle şeyleri sevmem. Benim diplomam sahte zaten.
Hemen yazalım. Uzun bir şehir ismi gerekiyor. Hemen yukarıya çıkmak için. Uzun bir şehir ismi. Ankara olur mu baba? Ankara kısa oğlum. Ben buldum Afyon Karahisar. Bu yeterince uzun. Süreniz bitti. Ha? Yükseliyoruz. Şunu görüyor musunuz? Afyonkarahisar yazaraktan zirveye oturduk. Ha? Keriz köylülerin hepsi de Van yazmış. La Cabbar kafalarımız aynı çalışıyor la. Ha? Doğru, aynı kerizler.
En altta ben kaldım.
Bak şu işe çok üzüldüm. En uzun ismi bulmayı başardık. Birazdan da en tepede oluruz. Lav yükseliyor.
Aa, yanıyorum.
Köylülerin sadece iki hakkı var. Şimdi de herkes yemek ismi yazacak. Yemek mi? Çok güzel. Cabbar, sen de mi aynı şeyi düşünüyorsun? Evet, o her zamanki yediğiniz şeyi yazın. Ana biz de en sevdiğimiz yemeği yazalım. Benim en sevdiğim yemek. Baba benim en sevdiğim yemek hamburger. Ana benim de hamburger. Hemen yazalım. Hamburger.
İşte. İşte bu hamburger yazarak bayağı bir yükseğe çıktık. Hı, Unila. Cabbar, senin de mi sevdiğin yemek tost? Tosta bayılırım. Hı? Ana Cabbar, tek kelime kaldım la. Hı? Siz ne zaman yemek yediniz la? Hı? Bunlar yukarı çıkmış. Yeni soru geliyor. Ana lavlar yükseliyor. Bir uzun kelime daha yazarsak kulenin tepesine çıkmış olacağız. Bir oyun ismi diyor. Uzun bir şeyler yazın. Ana uzun oyun ismi ne var ki? Bitişe çok yaklaştık. Oğlum galiba buldum. Tabii ki de Minecraft. Yazalım. Tamamdır. Ha, güzel oyunu tamamladık. Şimdi onlardan intikam alabiliriz. Ne köylüler ne yazmış ki? Dur bir bakalım. Ha, hepsi de seferinde aynı şeyi yazıyor. GTA yazmışlar. Sen kırmızı çizgiyi geçtin. Burada bekle. Patron birazdan size ödülünüzü verir. Tamam abi sağ olun. Burada bekleriz böyle. Yine köylüler yarışmaya devam mı ediyor? Evet, yarışmacılardan uzak durun. Tamam abi, siz rahatsız olmayın, bakın onlara. Sen de git. Tamam, işte bu kadar. Evet, kelime oyununu kazanışımızı ve intikam alışımızı sevdiyseniz yoruma bir yazın. Eğer o suçlu başkana ve adamlarına kelime oyununu oynatmamızı istiyorsanız yoruma 2 yazın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıkıyor. Lütfen tıklayın, izleyin. Hoşçakalın. Bay bay.